Kanyon keşfedilmemiş, hiç kimse tarafından pek bilinmemektedir. Sadece yerliler biliyorlar. Kanyon çok muhteşem bir yerdir.
Seyithan Ker diyorlar buna. Bu Yılmaz Güney'in annesinin, yani bunun kardeşinin kızıdır kendisi Muş tarafından. O da bir dönem buradaki akrabalar için gelmiş burada, bu mağarada bir dönem ikamet etmişlik. Ben Mehmet Şefik Şenay, kendim şu anda hukukçu, aynı zamanda geçmişte eğitimci, tarih öğretmeni falan yapıyordum. Şu anda Erciş ilçesinin Ergücü dediğimiz, yani eski ismi ise Dera Kendo dediğimiz köyde bulunmaktayız. Daha önceden bu Dera Kendo köyünde uzun tarihi geçmişi olan bir şelalenin başındaydık. Bu şelalenin adı Kulesor Şelalesi'ydi. Bu şelalenin geçmişi çok tarihi bir derinliği olan, büyük bir su potansiyeli sahip olan bir şelaledir. Çünkü baharın toplanan bütün su ve eriyen karlar bu şelaleden olan yere Deliçay'a buradan akmaktaydı. Tabii bu sırada çok büyük bir debiyle meydana gelen bir su için olduğu için o dönemde şehre giden köylüler kullanmış oldukları öküz arabalarını ve diğer kağın arabalarını buradan geçiremiyorlardı. Daha sonra şu anda deprem sırasında yıkılmış olan bu altta ama izleri belli olan çok eski tarihi, hatta Romalılara kadar dayanan bir geçitten geçiyorlardı. Üzerinden de şelale akıp gidiyordu. Bu dahiyane buluşu bulan geçmişteki tarihi kişiler bunları da mirası bırakmışlardı. O dönemin zaten taşımasını özellikle ya hayvan yüklerini öküzlerle veya da atlarla yapıyorlardı. Bu şelalenin bulunduğu yerde iki tane kırmızı kaya var. Önünde küçük bir mağara olduğu için kırmızı kayanın meydana getirdiği delik, yani Kulersor dediğimiz Kürtçe bir Kulersor çeşmesi, pardon şelalesi tarihi ismini buradan almaktadır. Burayla ilgili ve bu su debisi azaldığı zaman baharında üzerinden atlayarak geçen köylerin de çok derin burada hatıraları bulunmaktadır. O suların büyük bir kısmı şu anda Keklikova, Deliçay, Pay dediğimiz yerlerde yapılan sulamalardan akan suyun fazlalığı dediğimiz, yani selav dediğimiz sularla şu anda beslenmektedir.
Kanyon keşfedilmemiş, hiç kimse tarafından pek bilinmemektedir. Sadece yerliler biliyorlar. Kanyon çok muhteşem bir yerdir. Yaklaşık 10 kilometre uzunluktadır. Derinliği çok yüksektir. Deli Çay'da akan suda 3 çeşit endemik balık vardır. 2 çeşit inci kefali dediğimiz balıktır. Biri kışın Van Gölü'ne üreme döneminden sonra Van Gölü'ne geri dönüyor. Birisi de yaz kış Deli Çay'da kalıyor. Erciş'te bu konuda keşfedilmeyen birçok tarihi ve doğa yerler vardır. Bilhassa Zilan Deresi'nde, Deli Çay'da, Murgedik'te, diğer bilinmeyen diğer taraflarda hem tarihi hem doğa güzellikler çok aşırı bir şekilde mevcuttur.
Bu Dera Kendo dediğimiz, Ergücü dediğimiz köyün kuruluş tarihini simgeleyen bir mağara var. O mağara da şu anda önünde durduğum mağaradır. Buna Kendo mağarası diyorlar. Kendo bu köyü kuran bir şahsiyet, değerli bir şahsiyet. İsmi aslında o tarihi ismi o dönemden geliyor. Kimisi bunu değişik şekilde kendisine çağrışım yapmasın. Kendo bu köyün en kadim insanı ve bu köyü kurandır. Öncelikle tabii buraya yerleşmekten önceden geliyor, burada şu mağarada evini önce kuruyor. Daha sonra yavaş yavaş bu mağaranın üstündeki bir evi oluşturduktan sonra oraya taşınıyor. Ardından çoğalan onun nesli de eğer evden küsen, ayrılan ki eski geleneklere göre, göreneklere göre evden ayrılmak isteyenler önce evini ayırıp buraya geliyor, kalıyor bir süre. Evini yaptıktan sonra buraya gidiyor. Bir yerde bu mağara onlara bir ara konak gibi yerleşim bir merkez olarak hizmet etmiştir. Gene çok sayıda tarihi kişilerin eskiden burada gelip de kaldığı, uzun yıllar saklandığı bir mağaradır. Örneğin Seyithan İker dediğimiz tarihi Yılmaz Güney'in şu anda dayısı olan bir şahsiyet ki buradaki bulunan kişilerin de akrabası sayılıyor. Diğer taraftan Usfe Maro dediğimiz, yine Usfe Şero dediğimiz gibi kişilerin haksızlıklara mücadele eden insanların da gelip burada saklandıkları ve barındıkları bir yerdir. Bu şahsiyetin ismi Seyithan diye bir isimdir. Çok öyle herhalde bir çatışmalı dönemlerde silahdan çıkan seslerden dolayı toplardan, top seslerinden kulağındaki bir kısmını az duyduğu için ker, yani biz yerde sağır anlamında gelen bir lakabı var. Seyithan Ker diyorlar buna. Bu Yılmaz Güney'in annesinin, yani bunun kardeşinin kızıdır kendisi Muş tarafından. O da bir dönem buradaki akrabalar için gelmiş burada, bu mağarada bir dönem ikamet etmişlik. O yönden Yılmaz Güney 1960'lı yıllarda, 60-70'li yıllarda, tahminen şu anda 65 yıllarında olacak. Seyithan adlı bir film çevirmişti. Türkiye Güzeli ve o zamanki eşi Nebahat Çehre'yle birlikte onun konusuydu. Amacı Seyithan'ın çok keskin bir nişancı ve yiğit oluşunu dile getirmekti dolayındadır. Bu filmi bilenler biliyor. Eski önceki jenerasyonlar bunu biliyorlar. Bilmeyenler de Yılmaz Güney'in arşivinden bu filmi izleyebilirler.
Gidiyor musun oğul?
Gün sabah oldu emmi. Gece gitti, umut bitti.